Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kot eskitme videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu. Bugüne kısmette. Şimdi bu bacağına eskitmeyi yaptım. Bu bacağına da hep beraber yapacağız. Nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım inşallah. Boyamı tanıtayım arkadaşlar. Göstereyim size. Kadense okunuyor. Okunuşu kadense diye düşünüyorum. Zannediyorum. Bu şekilde kireç gibi bir boya arkadaşlar. Kirecimsi bir şey. Şöyle. Peki nasıl yaptım bunu? Neyle? Şöyle bir süngerle arkadaşlar. Kuyumcudan aldığımız altınların içinde çıkıyor bu. Bir sünger, herhangi bir süngerle de yapabilirsiniz. Elimde bu vardı. Bununla bu bacağını yaptım. Beraber diğer bacağını da yapalım. Arkadaşlar çok az bir miktarda kullanıyoruz. Çok kullanırsak elbisemiz biraz kirlenir eğer çok kullanırsak boyayı. Şöyle dağıtıyorum süngerimin üzerine. Şöyle. Bu şekilde. Arkadaşlar siz sadece yapmak istediğiniz yeri de yapabilirsiniz. Neden dağıtıyorum? Çünkü siparişim bu böyle benim. Aldığım siparişte pantolonun bütününde olması gerekiyor bu eksiltme. Eskitme pardon. Şöyle azar azar alıyorum, dağıtıyorum. Dağıtmak şart bu arada. Hafif bir şey üstünde kalacak. Sünger olduğu için alta da emiyor. Az bir şey üstünde bırakmamız yeterli.
Kireç gibi bir boya. Şöyle buralara da yapmam lazım. Az bir miktarda yine kullanıyorum. Çok kullandığınız yere, yanlışlıkla çok kullandığınız yere süngerinizin temiz kısmıyla temizleyebilirsiniz oraları. Çok bulaşan yerlere. Şöyle buraya mesela çok bulaştı. Süngerimin temiz tarafıyla alıyorum çok bulaşan yere. Kot eskitmemizi yaptık arkadaşlar. Bu kadardı. Farz edelim ki siz sadece buralarına yapmak istediniz. Buralarına da yine süngerin bir ucuna hafiften sürmeniz yeterli. Çok yedirmemeniz lazım süngerinize boyayı. Sünger olduğu için emiyor zaten. Çok az bir şekilde süngerin yüzeyini sürüyorsunuz ve uygulamanızı hafiften yapıyorsunuz. Bastırmadan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bastırmadan yapmanızı tavsiye ediyorum. Bastırarak yaparsanız eğer boya düz bir şekilde kalıyor. Şöyle eskitme gibi olmuyor. Elimde görmüş olduğunuz gibi oluyor. Yani bastırarak yaparsanız. Süngerinizin ucuyla hafiften böyle hafiften süngerinizi sürerek yapmanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şurayı zannedersem biraz daha yapmam gerekiyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, siparişim gereği bunu komple yaptım. Yoksa siz istediğiniz yere de yapabilirsiniz. Benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Bazı kotların sadece şu ön yüzünde kısmında bölgede, şu bölgede eskitme oluyor. Eskitme oluyor. Sadece eskitmeyi sadece şu ön yüzünde kısmında da yapabilirsiniz. Tercih size kalmış arkadaşlar. Nasıl yapmak isterseniz artık yapabilirsiniz. Sadece püf noktalardan bahsettim. Bu kadardı arkadaşlar videom. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Emoji koyarsınız yorum bölümüne. Videolarımın daha çok kişiye erişmesini sağlamış olursunuz. Abonelik, yorum ve like tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Size bir faydam dokunuyorsa siz de bana abone olarak, yorum ve like atarak destek olabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, bu yırtık efektini de nasıl verdiğimi söyleyeyim. Tek katlı ip kullandım. Beyaz ip kullandım arkadaşlar. İpim de lif iplerinden oluşuyordu. Tek katlı iğneden geçirdim ve hamleler yaparak bir buraya bir buraya batarak, bir buraya bir buraya batarak, yani batış noktaları farklı yerlere battığım için bu görünümü verdim. Şöyle aynı şekilde buralara ve buraya da yaptım. Şuraya daha ufağını yaptım. Dediğim gibi tek katlı ip kullanarak yaptım bunu. Şöyle arkayı da gösteriyorum. Arka kısımda böyle. Daha kazağımızın üst kısmı oluyor, arka kısmı oluyor arkadaşlar. Onunla oraya da düğmeler dikeceğim. 3 tane, 3 adet düğme. Videoda nasıl görünüyor bilmiyorum arkadaşlar. Daha çok yani hani canlı gibi görünmüyor ama şu an canlı rengi muhteşem bir renk arkadaşlar. Tavsiye ediyorum bu boyayı. Gerçekten kot boyalarında çok muhteşem bir boya.
Kotları boyamada tavsiye ediyorum bu boyayı arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.